Merhaba sevgili Oran Analiz T V ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle beraberiz. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Bugün açılış oranlarındayız. Sizlere harika oranlar hazırladım. Tabii ki öncesinde bir bilgi vermek istiyorum size. Ee, arkadaşlar e, sürekli her gün akşam beş yedi arasında video attığımız için e, şu son videolarımız her zaman bir gün öncesi YouTube algoritmasına göre izlenmiyor arkadaşlar. İzlenmemesinin sebebi de sürekli video atmamız, araya zaman koymamız, koymamamız yani. Ee, bu arada şu son iki videoyu da izleyip oranları not alırsanız gerçekten kazanç sağlayabileceğiniz videolar arkadaşlar. Ee, sizlerden bu konuda her gün video attığımız için destek bekliyoruz arkadaşlar. Artık zaten uygulamamızı biliyorsunuz. İddaa tahminleri Oran Analiz T V yazdığınızda Play Store'dan indirebilirsiniz. Diğer katıl ayrıcalıkları ve Telegram grubu burada arkadaşlar. Her videonun açıklama kısmında linklerimiz var. Linklerden bizlere ulaşabilirsiniz diyoruz ve açılış oranlarımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda K G var ve e, ev bir buçuk üstü değerlendireceğiz. Yani sonuçlarımız bunlar olacak. Açılış oranları nereden bulabiliyorsunuz? Açılış oranları sadece Excel grubumuzda var arkadaşlar ve bayilerde, gazetelerde var. Yani bayilerde biliyorsunuz duvara asılan oranlar var. Onlar açılış oranları. Bir de herhangi bir gazete, spor gazetesinde yayınlananlar açılış oranları arkadaşlar. Şimdi ilk yarı bir buçuk alt kısmından, yani şu kısımdan oranlar vereceğim. Sonuçlarımız K G var ve ev bir buçuk üstü olacak. Harika oranlar çıkardım. Hatta e, maçları da kendiniz göreceksiniz. Ekranda bazı yerleri gizledim. E, çünkü daha büyük görüp e, anlayın diye arkadaşlar. Şimdi ilk oranımıza geçiyorum. İlk yarı bir buçuk altında bir yirmi yedi. bir virgül yirmi yedi. İlk yarı bir buçuk üstünde de iki virgül kırk dokuz arkadaşlar. Şimdi son e, açılış oranlarını Şubat ayını baz aldım. Son on beş günü. Ayrıyetten yedi yüz yirmi üç tane açılış oranı vardı. Yani yedi yüz yirmi üç tane oynanmış maç vardı arkadaşlar bu oranlarda. Çünkü açılışlar kapanışlara göre biraz daha farklı, az maç veriyorlar. Genelde e, büyük liglerden, majör liglerden veriyorlar maçları. Şimdi gördüğünüz gibi üç tane maçımız var. üçü de karşılıklı gol var bitmiş ve maç sonuçları sıfır bitmiş. Ama biz karşılıklı gol var diyoruz. Değerlendirmek isteyen sürpriz kuponlarda maç sonucu sıfırı da değerlendirebilir arkadaşlar. Şimdi bir sonraki oranımıza geçelim. Oranımız bir otuz. İlk yarı bir buçuk altında bir virgül otuz. bir virgül otuz.
Hemen devam edelim. bir otuzu işaretledik. Ee, bir virgül otuz. İlk yarı bir buçuk üstünde iki virgül otuz iki arkadaşlar. iki virgül otuz iki. Ekranda gördüğünüz gibi son oynanan e, altı karşılaşmanın beş tanesi var ve tamamı ev bir buçuk üst bitmiş arkadaşlar. Erzurum Büyükşehir, yani Erzurum'un maçı var Eyüpspor'la. Ee, evin bir buçuk üst olabileceği de bakın on yedisinde bir maçımız var. Evin bir buçuk üst olabileceği gibi de duruyor zaten arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız bu şekilde de değerlendirebilir. Karşılıklı gol var isteyenler de öyle değerlendirebilir ama burada daha çok bankosu evin bir buçuk üstü gibi duruyor. Yarın maç arkadaşlar. Şimdi bir diğer oranımıza geçelim. Bu oranımızı da verdik. Oranımız neydi? İlk yarı bir buçuk altında bir virgül otuz, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki otuz iki idi arkadaşlar. Şimdi diğer bir oranımıza geçelim. Diğer oranımızda hemen burada ekleyeyim, hatta buraya hep beraber görün arkadaşlar. Yine ev, e, yine ilk yarı bir buçuk altında bir virgül otuz ama ilk yarı bir buçuk üstünde iki altmış. Yani ilk yarı bir buçuk altı aynı az önceki oranla, ilk yarı bir buçuk üstü de farklı. Biri iki virgül otuz iki, biri iki virgül altmış ama ikisini bir araya getirdiğimizde şu anda ekranda göreceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maçların neredeyse tamamı K G var ve ev bir buçuk üst bitmiş. Oranları bir araya getirdiğimiz için bu şekilde, hatta şuradan size iki otuz ikiyi kaldırıp göstereyim. Sadece ev, e, bir virgül otuz ve iki virgül altmışta da karşılıklı gol var şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Hemen diğer bir oranımıza geçelim. Diğer bir oranımız, bu arada oranı söylemeden önce arkadaşlar sizlerden ricamız, dediğim gibi önceki iki videoyu izleyip beğenip yorum yaparsanız ve ayrıyetten kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz, her gün video attığımız için videolarımız izlenmiyor. Çünkü bir öncekini düşürüyoruz arkadaşlar. O yüzden bizi desteklemenizi rica ediyoruz. Şimdi oranımız bir virgül altmış arkadaşlar. İlk yarı pardon ilk yarı bir buçuk altında bir virgül otuz beş. bir virgül otuz beş. Burada e, oranları tek tek söylüyorum arkadaşlar eklerken. iki virgül yirmi iki, iki virgül otuz yedi, iki virgül otuz sekiz ve iki virgül otuz dokuz. dört oranı aynı anda veriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar E, son oynanan yedi karşılaşmanın yedisi de karşılıklı gol var şeklinde bitmiş. Oranımız ne? İlk yarı bir buçuk altında bir virgül otuz beş, ilk yarı bir buçuk üstünde de e, iki virgül yirmi iki, iki virgül otuz yedi, iki virgül otuz sekiz ve iki virgül otuz dokuz. Şurada gördüğünüz işaretlediğim oranlar. Şimdi yeni bir orana daha geçelim. İlk yarı bir buçuk altında iki virgül otuz sekiz arkadaşlar. iki virgül otuz sekiz. İlk yarı bir buçuk üstünde de iki virgül on. Gördüğünüz gibi yine ekranda son oynanan beş karşılaşmanın dört tanesi karşılıklı gol var şeklinde devam etmiş arkadaşlar. Ee, oranımız neydi? İlk yarı bir buçuk altında iki virgül otuz sekiz, ilk yarı bir buçuk üstünde de iki virgül on. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bunlar açılış oranları. Açılış oranlarını ya bizim Excel grubumuzda ya gazete bayilerindeki gazetelerde, spor gazetelerinde ya da iddaa bayilerinde duvarda asılı oluyorlar arkadaşlar. Bu şekilde bulabilirsiniz. Bu arada Excel grubuna katılmak için e, Telegram ya da Instagram'dan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hem kapanış oranları Excel'i, hem basketbol Excel'i, hem açılış oranları Excel'ini kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bizim hazırladığımız kuponları da görebilirsiniz. Şimdi yeni bir oran daha. bir virgül otuz dokuz arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk altında bir virgül otuz dokuz, ilk yarı bir buçuk üstünde iki virgül sıfır sekiz arkadaşlar. Son oynanan yedi karşılaşmanın altı tanesi gördüğünüz gibi ev bir buçuk üst şeklinde devam etmiş. Ekranları büyüttüğüm için hepiniz görüyorsunuz. İlk yarı gol de var. bir buçuk üst tamamı bitmiş gibi şeyler arkadaşlar. Bunları inceleyebilirsiniz bu şekilde. Şimdi yeni bir oranımıza daha geçelim. Bu arada oranlara geçmeden önce ben sadece hazır kupon istiyorum derseniz Android uygulamamızı indirebilir. Şuradan katıla katılabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gümüş ya da altın olarak e, tüm linkler de şurada var videonun altında. Gördüğünüz gibi Android uygulama katıl ayrıcalıkları diye yer alıyor arkadaşlar. Buradan e, yararlanabilirsiniz. Yine oranımız bir otuz dokuz, bir virgül otuz dokuz ilk yarı bir buçuk altında, ilk yarı bir buçuk üstünde iki virgül yirmi altı ve iki virgül yirmi yedi, hatta az önceki iki virgül sıfır sekiz ile bile birleştirebilirim ekranda görebilmeniz için.
Buyurun arkadaşlar. Atletico Levante maçında var bugün. Umarım istediğimiz gibi gelir. Son oynanan on üç karşılaşmanın on ikisinde evin bir buçuk üstü ve ilk yarı gol bitmiş. Atletico Levante maçında da bugün bunu değerlendirebilirsiniz. Evin bir buçuk üstü ya da ilk yarı sıfır beş gol üstü, bilginiz olsun. Oranlarımız neydi? İlk yarı bir buçuk altı sadece bir virgül otuz dokuz olacak. İlk yarı bir buçuk üstünde iki virgül sıfır sekiz, iki virgül yirmi altı ve iki virgül yirmi yedi olacak arkadaşlar. Ee, ev bir buçuk üst, ilk yarı sıfır beş gol üstü şeklinde değerlendirilebilir. Umarım bugün Atletico maçında yanılmayız. Gelelim yeni oranımıza. Arkadaşlar ilk yarı bir buçuk altında bir kırk. bir virgül kırk. İlk yarı bir buçuk üstünde de iki virgül sıfır yedi. Hemen açıyorum iki virgül sıfır yedimizi. Gördüğünüz gibi zaten burada da belli. Son oynanan üç karşılaşmanın üçü de karşılıklı gol var. Ev bir buçuk üst, iki buçuk üst. Gördüğünüz ekranda görüyorsunuz ama biz karşılıklı gol varı bu filtremizde karşılıklı gol var ve evin bir buçuk üstünü değerlendirilmesini tercih ediyoruz. Yine bir oran daha verelim. bir virgül kırk bir arkadaşlar. bir virgül kırk bir. İlk yarı bir buçuk altında bir virgül kırk bir. İlk yarı bir buçuk üstünde de iki virgül sıfır beş olduğu zaman yine son oynanan üç karşılaşmanın üçü de karşılıklı gol var şeklinde bitmiş arkadaşlar. Ee, bu arada videolarımızı dediğim gibi şu son iki videomuzu izlemeyi atlamayın arkadaşlar. Şuradaki son iki videoyu. Gerçekten çok başarılı oranlar. Hatta dün de gayet başarılı şekilde devam etti. Diğer şu mu videomuz hariç şu, şu ve bu hala devam ediyor. Şu son altı videoyu mutlaka inceleyin. Şu videomuz hariç arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, tüm linklerden bizlere ulaşmayı Excel grubu için, Android uygulaması için unutmayın. Hepinize bol şans. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.